Evet sevgili takipçilerim, hepinize iki bin yirmi üç yılının bitmesine, e, birkaç gün kaldı. E, güzel, iyi bir yıl dileklerimi paylaşmak isterim. E, iki bin yirmi dört burç yorumlarım YouTube kanalıma çoktan yüklendi. Oradan bakabilirsiniz. Hayatınızdaki yükselen burcunuza göre, e, hangi alanlarda ne gibi değişimler, ne gibi fırsatlar, ne gibi sınavlar bekliyor. Hepsini tek tek anlattım. E, iki bin yirmi dört yılı e, Plüton Kova geçişiyle Ocak'taki, e, çok yeni, e, yani yirmi yıllık bambaşka bir döngüye açılacağız. E, ve şu an, e, yeryüzünde yaşayan kimse Plüton Kova'yı deneyimleyeme-, deneyimlemedi. Yani iki yüz elli sekiz yıl önce bir daha bu yaşanmıştı. E, dolayısıyla insanlık için, toplum için, evren için, bizlerin bireysel hayatları için gerçekten çok önemli bir transit bizi bekliyor. E, şu ana kadar, e, düşündüğümüz, konuştuğumuz gündemlerin hiçbirini, e, konuşmayacağımız, düşünmeyeceğimiz bir zaman dilimine giriyoruz. İnsanlık için çok büyük buluşlar, e, ruhsal alanda çok büyük dönüşümler, şifalar bizleri bekliyor. E, ve gerçekten, e, uzayla alakalı, astronomiyle alakalı, yerin altıyla alakalı, e, çok büyük buluşlar, icatlar. E, çünkü Kova'nın o üst akıldan aldığı bilgiyi insanlığa aktaran, e, hem dahilik, hem idealler, hem özgürlük, hem bağımsızlıkla alakalı birçok temanın çok daha görünür olacağını hep beraber deneyimleyeceğiz. Umarım hepimiz, e, içimizdeki o güzel potansiyellerimizle, güzel, e, niyetlerimizle, e, ve davranışlarımızla bunlara ulaşırız ve herkes, e, en güzel, en yüksek potansiyeline, versiyonuna ulaşır. Nasıl bu böyle telefonlarımıza güncellemeler geliyor, bizlere de öyle güncellemeler geliyor. Fark etsek de fark etmesek de ve üst versiyona çıkabilmemiz için, daha iyiye gidebilmemiz için Plüton Kova hepimize, e, bir katalizör, bir hızlandırış, e, etkisi yapacak diye düşünüyorum. Umarım çok güzel bir iki bin yirmi dört, e, yılı geçiririz. Sizlerle beraber olmaktan, e, çok mutluyum. E, bana gösterdiğiniz tüm sevgiye, tüm desteğe hem YouTube kanalımda hem Instagram kanalımda, e, destekleriniz, sevginiz için, e, milyon galaksi kez şükürler olsun. İyi seneler, sevgiler.